O onu yapmaz dediğiniz insanların bal gibi yaptıklarını da gördünüz. Güvendiğiniz dağlara yağan karı da yarı yolda bırakıp gidenleri de gördünüz. Yanındayım diyenlerin yüzüstü bırakışlarını da gözünüze bakarak söylenen yalanlara da şahitlik ettiniz. Düğümlenen boğazınıza rağmen yutkunmayı da öğrendiniz. İnanmanın yanılgı olduğunu da bana güven diyenlere güvenmemeniz gerektiğini de öğrendiniz. Meğer her şeyin koca bir yalan olduğunu da öğrendiniz. Bunları yaşadığımız yer hayat. Hayat işte bazen çok acımasız. Bunları bize yaşatan da insan işte. Çiğ süt emmiş nihayetinde. Hayatı da, insanları da akışına bırakmak gerek bazen. Çünkü sen ne kadar çabalarsan çabala, herkes kendine yakışanı yapıyor bu hayatta. Kimse için uğraşıp didindiğine değmiyor.